Herkese merhaba, Masal Kutusu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra size yeni bir kutuyla geldim. Bu yaz masalı. Artık yaz mevsimi geldiğine göre doğada, dışarıda rahat rahat masalımızı anlatabileceğimiz bir setimiz var ve bunun içini açacağım. Bakalım bu setin içinden neler çıkacak. Setimizin içinden yine böyle dolu bir paket çıkıyor. Paketimizle birlikte yine kullanım kılavuzu çıkıyor ve masalın metni çıkıyor. Yani masalda neler anlatılıyor, masalın kahramanlarında kimler var? Bakın upuzun bir metini daha öncesinde okuyorsunuz ve masalın örtüsü çıkıyor. İçinden bir de doğal malzemeleri çıkıyor. Ben örtümüzü şöyle ufacık açıyorum. Aslında büyük bir örtü. Çünkü böyle daha rahat göreceksiniz. Bakalım paketimizin içinden yaz masalına ait hangi kahramanlar çıkıyor? Yine pofuduk ağaçlarımız. Paketten çıktığında birazcık ezilmiş olabilir bu arada kahramanlar. Siz böyle elinizde çok rahat bir şekilde düzeltip yerleştirebilirsiniz istediğiniz yere. Ve masalın baş karakteri Tombul Fil çıkıyor. Uzun hortumlu ve oyun oynamayı çok seven sevimli bir tombul fil çıkıyor. Bu filin bir sürü arkadaşı var. Kırmızı balık, sarı balık ve turuncu balık. Ormanda birikmiş sularda yüzen en sevdiği arkadaşları balıklar. Her gün suda yüzerken tombul fil suda yüzemiyor. Çünkü sudan birazcık korkuyor. Ona yardım etmeyi çok isteyen bir arkadaşı var. O da minik arı. Arımızı buraya yerleştirelim. Ve içinden midyeler, taşlar, masalın mumu çıkıyor. Masalın mumunu çocuğunuzla birlikte bir yetişkin yardımıyla yakıp uzak bir yere koyabilirsiniz. Ya da yanınızda durabilir ama dokunmaması için ona yardımcı olabilirsiniz. Dediğim gibi tombul fil oynamayı, eğlenmeyi, arkadaşlarıyla sohbet edip neşeyle şarkılar söylemeyi çok seviyor ama bir şeyden çok korkuyor. O da su. Tombul fil suya bir türlü giremiyor. Yaz boyunca sürekli suya girmeyi deniyor ama bir türlü başaramıyor. Ve ona en sevdiği arkadaşları yardım etmek istiyor. Bu masalda acaba kahramanlarımız Tombul Fil'e yardım edebilecekler mi? Ve masalın sonunda Tombul Fil acaba suya girebilecek mi? Bunu da yine anlatım sırasında öğreniyorsunuz. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi bu masalı öncesinde okumanızı, hatta kendi istediklerinizi de aktarmanızı öneriyorum. Çünkü masalın metnine bağlı kalarak bir anlatım gerçekleştirmek çok rahat olmuyor ve çocukları da rahat geçebilmesi adına öncesinde masalı okumanızı ve çocuklara bu şekilde aktarmanızı öneriyorum. Eğer çocuklar anlatacaksa onlara kahramanları verdiğinizde zaten onların sonsuz bir hayal dünyaları olduğu için bir sürü masal anlatacaklardır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.